Baştaki şu New Projects diğerine basıyoruz. Ondan sonra video veya fotoğraf falan seçiyoruz. Mesela burada bir Ceren'in videosu, Ceren'in fotoğraflarından seçtim. İstediğiniz kadar fotoğraf seçebilirsiniz.
O zaman şartlar.
Burada fotoğrafların veya seçtiğiniz videonun süresini ayarlayabiliyorsunuz. Sonra ayarlıyorsunuz. Fotoğrafın üstüne bastığınızda burada animation yazan bir yer var. Oraya basıyorsunuz. Sonra buradan animation'lara baktığımızda mesela bunu seçtim. Fotoğraf bu şekilde oluyor. Böyle. Sonra buradan bir müzik seçebiliyorsunuz. Buraya bastığınızda buradan kendi müziklerinizden seçebiliyorsunuz. Buradan da uygulamanın kendi müzikleri var. Mesela bunu seçtik. Bu şekilde. Mesela fotoğrafın üstüne bir fotoğraf koymak istiyorsanız da şuradan seçebilirsiniz. Bir dakika göstereyim. Overlay yazan yere basabilirsiniz şuraya. Basıyorsunuz. Bunu seçtim mesela ben. Şöyle büyütebilirsiniz. Splice yazan yere basınca da böyle fotoğrafı iç içe gösterebiliyorsunuz. Bu şekilde. Buradan da animation'a yazarak fotoğrafın üstüne koyduğunuz fotoğrafı animationlayabiliyorsunuz. Mesela buradan bunu seçelim.
Bu şekilde oluyor. Eğer videonuzda yazı olmasını isterseniz de şu şekilde text yazan yere basıyorsunuz. Ondan sonra A artı yerine basıyorsunuz. Mesela Ceren yazıyorum. Buradan Effects'e basarak görebilirsiniz. Mesela şöyle efektleri seçebilirsiniz. Eğer yazıyı hareket ettirmek isterseniz de animation yazıyor. Buradan böyle şeyler seçebilirsiniz. Eğer yazınızın değişik şekilde olmasını istiyorsanız da şöyle şurada şeyler var. Bunların birisine basarsanız yazınız değişik şekilde gözükebilir. Evet, başka bir de şurada efektler var. Buraya baktığınızda, buraya bakarsanız böyle değişik güzel efektler var. Onları da seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.